Evet, motor turumun birinci günündeyim. Gördüğünüz gibi ekipman giymiyorum. Zaten motorumu da römorkla taşıyorum. Çünkü yoruluyor. Gerek yok. Yani motor turu dediysek evet, motorumuz yanımızda. Güvende. Ben de klimalı ortamdayım. Evet motorcum, sen ne düşünüyorsun bu motor turu hakkında? Evet, motor turu dediğimizde bunu kastetmiştik. Motorumuz bizimle mi? Evet, bizimle. Evet, yollar gayet güzel. Keyfi yerinde. Yakıt yakmıyor. Bozulma ihtimali yok. Lastiğinin patlama ihtimali yok. Bence çok mantıklı. Evet, motor turumuz bu şekilde devam ediyor. Gezmeye devam ediyoruz. Hepinize selamlar. İzlemeye devam edin. Da.